Rug. I walk in the corner with the body screaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo.
Herkese merhaba, ben Erkan Akın. Bugünkü Invicta modelimiz iki yüz seksen iki sıfır dört kodlu bir Zeus Bolt Koi Fish. Bu şekilde klasik sarı bir kutuda geliyor. Hemen kutu içeriğine bakalım. Şöyle bir şey var mı? Yok. Şöyle bir tane belgesi var. Şöyle bir silme bezi. Kutu hangi renkse silme bezi de genellikle o renk oluyor. Metal kordon bir model. Metal halatları görüyorsunuz. Boltların klasik, e, tarzı bu. Böyle metal halatlar bulunuyor. Koi fish dediği aslında bir, e, sazan türü. Böyle balıklı, güzel. Bu Invicta'nın en böyle işlemeli modellerinden birisi. Koi fish'ler. Bakın yanlar işlemeli. İç taraf keza öyle. İç tarafın yanları bile işlemeli. Bakın. Bu taraf, bu taraf da öyle. Şimdi arkaya geçelim. Arkası da öyle. Şöyle göstereyim. Bakın. Burasını bile boş bırakmamışlar. Su bitkileri, balıklar var. Su kaplumbağası var. Ee, tam özelliklerini vermedim. elli üç nokta sekiz milimetrelik bir kasa çapı var. Camı safir katkılı Flame Fusion Kristal. iki yüz metrelik bir su geçirmezliğe sahip ve mekanizması Japon Seiko V D elli üç. Şimdi kronometreye basalım. Şu an çalışmaya başladı. Bakın alttaki saniyesi. Tekrar basınca kronometrenin saniyesi duracak. Evet, bakın durdu. Sıfırlamak için de sağ alttakine basıyorsunuz. Ve şu an sıfırlandı. Düğmeleri vidalı. Ben biraz önce çıkarmıştım. Şimdi tekrar yerine takalım. Su geçirmezlik açısından önemli bu. Evet, bu şekilde kilitliyorsunuz ve artık basılmıyor. Dediğim gibi bir Excursion'da bir şey var, bir model var. Bir de Vintage'de yeni çıkan bir model var. Böyle işlemeli. Onun haricindeki en işlemeli modellerden birisi bu Invicta'daki. Hiç böyle boş değil. Yani güzel balıklar var. Bunda maviye kırmızı, yani değişik renkleri olan modeller oluyor. Güzel. Şöyle kolumda gösterebilirim. Koldaki duruş da bu şekilde olacak.